Hepinize merhaba arkadaşlar. Tanıtım videosuyla karşınızdayım. Lafı uzatmayacağım. En fazla 2 dakika sürer video. Adım Üzeyir. Soy ismim İdin. 13 yaşındayım. 29 Nisan 2008 doğumluyum. Doğum günüm yaklaştı yani. Doğum günüm özel doğum günü parti videosu koyuyorum yani bir çok olmasa da az kişi kutluyoruz yani pasta alıp evde. Hobilerim bisiklet sürmek, futbol oynamak, uyumak. Fobim yok, sevmediğim bir şey yok. Var fobim. İskender çorbasını hiç sevmem. İskender diyorum, işkembeyi hiç sevmem. Ne tür videolar çekeceğimi çekince görürsünüz <laughs> diyeyim. Yani bu kadar. Video bir dakika sürdü neredeyse. Olsun ya. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler. Nereye gidiyorsunuz? Abone olmadınız daha. Abone, abone, abone olmadın abone. Şurada bak. Aşağıda abone tuşu var. Ona olmadın abone. Olduysan iyi akşamlar, iyi geceler. Hepinize merhaba arkadaşlar. Tanıtım videosuyla karşınızdayım. Lafı uzatmayacağım. En fazla 2 dakika sürer video. Adım Üzeyir. Soy ismim İdin. 13 yaşındayım. 29 Nisan 2008 doğumluyum. Doğum günüm yaklaştı yani. Doğum günüm özel doğum günü parti videosu koyuyorum yani bir çok olmasa da az kişi kutluyoruz yani pasta alıp evde.